Yarım gezdin yola bakar. Geldi yüzün oy Biri girer hayatına Sevgiye hasret olan yüreğini ısıtır Onu yakından tanımak istersin Bir buluşma sessiz geçer utanırsın O konuşur sen onu dinlersin Hoşlandığı şeylerden bahseder sana. Yapmak istediklerini anlatır. Hayallerinden bahseder. Sen yalnızca onun gözlerine bakarsın hani. Gözler kalbin aynasıdır ya. Gözlerine baktıkça yüreğinin güzelliğini görürsün. İşte o an sevda düşer yüreğine. Bir ses tonu vardır Şiir okur gibi seni dinlendirir Dünyadaki en iyi sesten Şarkı dinler gibi olursun Hiç bıkmadan onu saatlerce dinlemek istersin Sesinde huzur bulursun Ruhuna dokunur Anlam veremediğin bir duygu saplanır kalbine Kendini iyi hissetmeni sağlar Ağlamaklı olduğun bir durumda bile onu düşündüğünde yüzünde bir tebessüm olur. İşte o an sevda düşer yüreğine. Limanın gemileri demir aldı. gidecek benim gözyaşlarımı kim gördü? Kim bilecek o? Limanın kimin elcibimi oldu? Gelecek benim gözyaşlarımı... kim gördü? Kim bilecek o? İlk defa yan yana yürüdüğünüzde elini tutma çabası başlar. Ona dokunmak istersin ama çekinirsin. Yanlışlıkla eli eline değer bir dokunuş. Bir dokunuş vücudunu saniyede ısıtır. Yavaşça yaklaşırsın. Ellerine dokunursun. Ve avuçlarının içine alırsın. Sararsın ellerini. Bu nasıl bir duygudur? Bir anda kalbinin ritmi hızlanır. Ellerin terler, nefes alışın bile hızlanır. İşte o an sevda düşer yüreğine. Sevda demişken ben aşık oldum herkes gibi ama Gönlüm böylesine hiç huzura ermemişti ve şimdi sevginin ne olduğunu anladım. Aşk gelip geçicidir. Aşk bittiği zaman sevgi kalır. Sevmek bana göre uzun solukludur. Bir ömür sürer. Aşkta beklentiler vardır. Belki bu yüzden aşık olduğumuzda acı çekeriz ama sevgi beklentisizdir her şeyin güzelini sevdiğimiz için Dileriz işte İnsan ömründe bir kere sever bir annenin evladına olan sevgisi gibi ömürlüktür Yaşan, gün gelir yurtursun, yurtursun, yaz bu bir